Merhaba arkadaşlar. Ee, ben eski Odeabank çalışanıyım. Kredi bölümünde çalışıyordum ee, daha önceden. Asıl işi bildiğiniz üzere, yani çoğunuz biliyordur. Taşeronda e, asıl işi yaptırmak bir adet oldu şu zamanlarda ama daha öncelerde e, bu durum yasa dışı olduğundan dolayı e, ve biz de bu işi yaptığımızdan dolayı, yani asıl işi yaptığımızdan dolayı, yani bankanın kredi işini yaptığımızdan dolayı e, muazzalı bir iş yapıyorduk. Dolayısıyla da bunun için bir e, İçişleri Bakanlığı da dahil olmak üzere birçok dilekçeler verdik vesaire. Ancak tabii ki tahmin edildiği üzere hiçbir şey olmadı. Hatta dilekçe kayboldu. Nereye gittiği de belli değil. E, iki yıldan beri dilekçeden haber yok. Ben işten çıktım, halen haber yok. <laughs> Ondan sonra e, hal böyleyken biz dedik ki demek ki durum bu şekilde çözülmeyecek. Başka türlü halletmek lazım. İçeride çeşitli yollardan örgütlenme çalışmaları yaptık. Hatta komite kurmaya kadar gittik. Ha, başarısız olduk. Ama e, girişimler oldu. Hatta birçok şubede girişimler oldu. Ufak bir banka olmasına rağmen, yani e, diğer bankalara nazaran Türkiye sermayesi anlamında ufak bir banka olmasına rağmen e, Orta Doğu'nun en büyük bankalarından bu banka. E, Türkiye'deki ayağı böyle. Dolayısıyla benim bu e, duruma baktığımız zaman şey gibi gözüküyor. İşçinin hakkını verirler. Bunlar büyük firmadır, uluslararası firmadır. Dolayısıyla işte e, hak konusunda hiçbir gaspa uğramazlar işçiler diye düşündük. Ama tabii ki e, evdeki hesap çarşıya uymadı. Öyle bir şey olmadı. E, onun yerine tamamen e, asgari ücretle çalıştırma, yemek parasını Nişantaşı gibi bir yerde, hatta şubelerin olduğu yerlerin hepsi lüks olması, yani lüks semtler olmasına rağmen on lira gibi bir rakamla oluyordu ki orada on beş liradan aşağı yemek bulmak mümkün değildi. Her gün döner ekmek yemekten içimiz dışımız döner ekmek olmuştu. E, bu sadece öğlen yemeği. Şimdi ama sabah yemeği de lazım. E, ve sabahleyin ben o parayla tost aldığım için tostun koktuğu gerekçesiyle ben işten atıldım. Ve bu e, işten atılma sırasında, yani bu koku dediğimiz mevzu, insana şey diyebilir, ya kokar o zaman işte müşteri rahatsız olur vesaire. Hayır, orası da lağım kokuyordu. İşin e, tam da ironik tarafı. Hatta o kadar feci kokuyordu ki bir şubeyi boşaltıyorduk bazı durumlarda. Buna e, şey bulamayan, yani çözüm bulamayan yönetim e, tutup da benim tostuma taktı ve kendi verdikleri parayla benim aldığım tosta taktı. E, Ve beni bir tartışma sonucunda, müdürümün bana bağırması sonucunda ve benim de ona bağırmaması gerektiğini söylediğim için vay bana nasıl emir buyurursun deyip işten çıkarttılar. Ee, ve benim işe giriş sürem yaklaşık e, kırk beş dakika gibi bir süre zarfını almıştı. Yani normalde işte o ona söylüyor, bu buna söylüyor vesaire. E, bu kırk beş dakika e, süre alıyor. Ama işten benim çıkartılmam totalde saate baktım bir buçuk dakika. Yani dolayısıyla bu emir komuta gayet e, istedikleri şekilde şimşek hızıyla gerçekleşti. Daha sonra biz bu durumu tabii teşhir etmek amaçlı e, eylemler yaptık. Toplu mailler attık. Tüm personele mailler attık. Aynı benim gibi başlangıçta düşünün, düşündüğümüz gibi e, hepimizin de e, yani sıradan insanların düşündüğü gibi e, bir şey, bir bilinç vardı onlarda. Ya bizim banka yapmaz böyle bir şey. Yani başkası yapar ama onlar yapmaz. E, ve bu durum tabii ki onları da sarstı. İkinci sarsan da e, bu kadar maili nereden bulduğumuzdu. Biz tabii içeride örgütlenme çalışması yaptığımızda e, buradan da bir yararı olmuş oldu. Yani çünkü içeride mailler aldık, başka şeyler aldık vesaire. Maili engellediler, telefonla ulaştık. Tüm personelleri aradık. Tabii ikinci bir şok yaşadılar. Ee, sen, beni şeyden yaka paça dışarı atarken, ihbar süremi doldurmak için e, gittiğim şubeden beni yaka paça dışarı atarken, sürem dolmadan yaka paça atarken, e, bu sırada sendikacıma e, şöyle bir diyalog geçti. Siz bu kadar bilgiyi nereden buldunuz? Biz de dedik ki siz sendikaları çok ufak görüyorsunuz. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla e, ben orada tek kişiydim. Ya bireysel olarak tek kişiydim ama dışarıda çok kişiydik. Çünkü arkamızda sendika vardı. Arkamızda örgütlü bir mücadele vardı. Bu sırada ben e, içeriden çıkartılmaya çalışırken Nişantaşı şubesinde, yani başka bir şubede benim adıma bir eylem düzenleniyordu. E, bu eylemden de çok korktukları için tabii e, ve biz sosyal medyadan da birçok mecraya ulaştığımız için e, korkuları daha da büyüdü. Twitter'dan birçok şeyler yaptık. E, Facebook'tan aynı şekilde. Facebook hesabımı kapattılar. E, buna rağmen. Çünkü kurumsal kişiliklerine zarar veriyormuşuz. Sanki olmayan bir şey söylüyoruz. Dolayısıyla e, bütün bu durumlar sonrasında e, benim bu tost meselesi büyüdü. Odeabank yazınca Google'da neredeyse ilk sırada Odeabank kokan tost çıktı. E, Aslında bu kokanın tost olmadığı, taşeron düzeni olduğu da malumları oldu. İnsanların malumları oldu. Genel müdüre kadar mevzu gitti. Ee, genel müdürü bırakın, az önceki bahsettiğim uluslararası o ayağı olan Bank Audi grubun e, C E O'suna kadar gitti. Hani onlara e, kendi genel müdürümüz bile göremiyormuş onu. Ama biz görebildik. Biz görebildik. Sorsalar bir tane işçi. Ama bir tane işçi değil. Bir işçinin neler yapabileceğini de mücadele içerisinde, belki çadır kurmadık. Ama beyaz yakalının da mücadelesi böyle oluyor demek ki tek başınayken. Ee, bunu yapmış olduk. Ee, sonuç olarak mahkememiz devam ediyor. Mahkeme sonrasında da e, dışarıdaki mücadelenin paralelinde taşeronla ilişki kesildi. elli beş işçi kadroya girdi e, bu mücadele sayesinde. Ve nihayetinde de bu mücadelenin paralelinde bu mahkememize de yansıdı. Ee, mahkeme sırasında taşeron firma dahi bizim aleyhimize, biz istemediğimiz halde e, desteklerini verdi. Artık sağ olsun mu diyeyim, yok olsun mu diyeyim bilemiyorum. Ee, bu şekilde mücadelemiz devam ediyor. Şu zamanda da e, başka bir biçimde taşeronun başka bir ayağı olan tersanede mücadeleye devam ediyoruz. Beyaz yakalıyla mavi yakalının hiçbir farkının olmadığını orada e, çok ağır bir biçimde görebiliyoruz. Mücadelenin iki yakanın da mücadelesinin birleşmesi gerektiğini görüyoruz. Ee, ve bunu daha da büyüterek tabii ki internasyonel dayanışmayla da e, dünyadan bu pislikleri temizleyene dek mücadeleye devam edeceğimizi söylüyorum. Teşekkür ederim.